Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşınızda DLS 19 kariyerliğimizde İspanya'da Türkiye Fener Türkiye İspanya maçıyla bugün sizin karşınızdayım. Bom dedik ve oyun ekranımız geliyor. Türkiye İspanya'ya karşı uluslararası finalde. Gol oldu. Ses yok. Şimdi bir kadromuza bakalım. Genel kadromuz böyle yani. Tam kadro olmasa bile, hani Türkiye kadrosu olmasa bile yine biz böyleyiz hocam. Ve başlayalım. Evet başlayalım yani. Uzatmaya gerek yok. Kupayı alacağız ve dibini alacağız. Kupayı alalım. İspanya'dayız. Tabii İspanya'ya geldik mi? Otobüse geldik dün. Kupayı alacağız dedik. Bugün de alacağız yani. Ronaldo, Valencia, Sami. Acaba kaç gol atabileceğim? Muhteşem goller de olacak mı acaba? Asensio, Ramos, Pique, Alba, DDGA. Başlayalım. Şöyle dedik, bum dedik ve başladık. Zanka bugün Türkiye formasıyla oynuyorlar. İlkay Gündoğan. İlkay önünü oynadı. Sof. Valencia. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Valencia. Musa Sow. Döndü yine Valencia'ya. Valencia önünü aldı. Gidemedi. Zanka. Sami. Kaleci De Gea. Oyuna güzel başladık. Devam. Rodrigo. Valencia. Ben basit oynamayacağım. Bu maç böyle güzel şey oynayacağım. Türk usulü oynayacağım yani. Böyle fazla masraf yapmayacağım. Mesut. Koke Mesut mücadelesi. Çok güzel bir sıyrılık Mesut'tan. Şimdi Valencia. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Big Say Boys. Koke. Koke'den sıyrılış olacak mı? Hadi be Koke. Ya alacaksan. Of, Rodrigo. Önü kapattı Marcelo. Geçemedi. Rodrigo verdi. Onu şimdi Valencia karşıladı. Bir kere daha Valencia gidiyor. Topu aldı. Kaleci döndü. Yine şimdi Fenerbahçe Türkiye atak katılıyor. Messi soldan. Orta göbekteki şimdi Cristiano Ronaldo soldan atak katıldı. Ceza sahası sol çizgi Ronaldo çevirdi. Mesut De Gea.
De Gea. Şimdi İlkay Gündoğan. İlkay çok güzel sarıldı İlkay. İlkay Gündoğan dışarıya. Fenerbahçe Türkiye'de uzaktan denemeler var. İlkay Gündoğan'ın sıyrılışı. Vuruşu kötü ama güzel. İlk yarı bitmek üzere Fenerbahçe Türkiye gol bulamadı. Aynı şekilde İspanya'da da gol sesi çıkmadı. Sergos. Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Ronaldo ve top ağlara gidiyor. Messi. İlk yarının son anlarında sahneye çıkıyor Messi. Atak böyle gelişti. Ronaldo çok güzel bıraktı. Messi mükemmel dokunuşu. Okeyli. Milli takımımız ilk yarıda 1-0 üstün ve son da sırada 1-0 üstün gidiyor. İkinci yarı geldi. Milli takımımızda oyuncu değişikliği var mı? Evet. Bir Hazayç oraya gelecek. Ve ikinci 45 dakikaya da İspanya başladı. Milli takımımız önde baskı yapıyor. Baskıda Messi. Orta saha sol kanatta Koke. Kaptırdı Mesut. Tek top oynadı Sane. Ondan Ronaldo. Valencia. Sol. Yine Ronaldo top daha taça gitti. Ters bir pas Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. De Gea. Güzel vuruş. Dışarıya. Atağı bir kez daha izledik. Dışarıya. Köşe vuruş kullanacak Ronaldo. Topu Ziyech kullansın dedi. Bir Hazayç. Bir Hazayç bıraktı arkaya. Olmadı. Geldi şimdi Koke. Atakta İspanya milli takımımız atak izin verecek mi? Ama evet gidelim. Şimdi soldan bir kez daha gidiyorlar.
İspanya gol buldu. İspanya gol buluyor. Türkiye milli takımı bir anda defansı boş buldu ve gol geldi. 1-1. Dakikalar 78. Bir an bir boşluk milli takımda golü buldu İspanya. Şimdi Ronaldo pas demişti. Ronaldo için hızlı bir top. Ronaldo için hızlı bir top. İlk yarı sol kanattan Asensio. Asensio gidiyor. Asensio gitti. Sıyrıldı şimdi. İspanya ata. Asensio. Top dışarı çıkıyor. Koltuğunu seni alamadım. Kayıp zaman işareti gelecek birazdan. Dördüncü hakemden. Ama Same çok güzel bir pas. Kaleciyle baş başa çevirdi. Messi. Offside. Gerçekten Fenerbahçe'nin en buldu. Türkiye'nin en ikinci golü çok haklısın Türkiye. İşte kafa vuruşu böyle geldi. Türkiye golü bulamadı ama yine güzel bir ataktı. 2 dakika kayıp zaman işareti. Şimdi Zanka Koke mücadelesi. Zanka son bir hata evet der mi dedik hakem ve son atak diyecektim. Hayır. Ve 90 dakikanın sonunda uzatmalara giden bir maç var. Harry Kane ve Alex başa girecek. Türkiye milli takımımızda Messi ve son 15 dakikaya giriyor uzatmalar sonucunda. Zanka, Cristiano Ronaldo, Harry Kane, Alex, top geçmedi Alex'e. Alex Dege'nin üzerine doğru. İlk yarıda son 5 dakika diyor. Koke sıyrılabilecek mi ve sıyrıldı. Orta sahada onu iki Türk oyuncu karşıladı. Şimdi Saul geçti.
Kaleci açıldı. Kale boş. Ve Türkiye hata başladı. Tek top. Alex vuruyor. Alex vuruyor kaleci. Dege başarılı. Korner kullanacak. Musaso. Gustavo kaleci. Messi dışarıya. Messi dışarıya attı. Öyle gidiyor maç. Uluslararası Kupada. Asensio. Son bir oyuncu değişikliği yapmak istedi Fenerbahçe ve solda da hazırlanıyor. Evet, solda da hazırlanıyordu. Uzun başlattı. Isco. Isco. Isco sıyrıldı. Bir kez daha Türkiye hata İlkay Gündoğan izin vermedi. Şimdi tehlikeli. 111. dakika. Kaleye doğru kaleci. Şöyle bir hareket yaptı. Uzun başlatıyor. Messi. Bugünün en iyi isimlerinden biri Messi. Ama İspanya bugün yorulmasına rağmen yine bütün oyuncularıyla 15 dakika oynadı. Ve 101. dakika artık. Karşılaşmada 101. dakika satışı kullanacak İspanya. Sergio Bernat giriyor. Ve penaltılara gidiyoruz. İlk penaltısını İspanya kullanacak. Gol. 1-1. 2-1. Bakalım milli takımımız kupayı alıp. Evet, kurtarış var. Evet, kurtardı. Kaleci kurtar. Alex. Alex vurdu, topu ağlara gitti. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Kaleciden döndü. Devam ediyor penaltı atışlarına durum. Bir vuruş. Top ağlarda. Biri geldi. Sir Efes. Ve yine top ağlara gidiyor.
Harry Musa Sow. Sow geldi. Musa Sow ve Fenerbahçe iki atışı başarılı. İkili atışta şimdi Lucas. Lucas topu aldı getirdi. Tutamıyor. Topu kurtarış. Yapabilecek mi acaba? Evet, bir kaleci de varla iki penaltı atışta başarılı. Yaptı şu anda durum. Dışarı gitti ve kupa milli takımımızın oldu.
Yani
Hala sesini aradım.
Karşı şuraya yetişir. Ara.